Evet, şimdi bakalım mesajlar yığılmış gerçekten. Ee, Soner Ersoy gazete haberlerinde AFAD'ın Düzce'ye geç geldiğiyle ilgili haber yapmışlar. Ben merkez üssü Gölyaka ilçesindeyim. AFAD çok kısa sürede bizlerin yanındaydı. Battaniye ve bizlere çorba dağıtıldı. Biliyorum Soner Bey, bana da gelen bilgiler böyle. Hatta bizatihi direkt arkadaşlarım ve akrabalarımın fotoğraflarından ve videolarından biliyorum. Hani bana yalan söyleyecek değiller. Anında çorba, battaniye, tüm hizmetler gitti. Hatta bugüne kadarki en hızlı hizmeti gördük depremlerde, yaşadığımız depremlerde diyen altmış yaşında teyzelerimiz var. Biliyorum, ben de yakinen biliyorum. AFAD çok kısa sürede bizlerin yanındaydı. Battaniye ve bizlere çorba dağıttı. Çok kısa sürede çadırlar kuruldu ve konteyner kent kuruldu. Heh, onu söyleyecektim. Prefabrik dedim. Çok hızlı, yani şaşırmış hatta Düzce'dekiler. Yani bu kadar hızlı çadırdan bizi konteynere geçirmelerine, bu kadar hızlı bir altyapı yapılmasına biz de çok şaşırdık dediler. Bunun muhalefetle vesaire ilgisi yok. Siyasi görüşleri farklı olan insanlar da AFAD'ın nasıl iyi bir hizmet yaptığını Düzce'de birebir söylüyorlar. Bununla ilgili haber yapalım yani gerekirse. Ama bu siyaset üstü bir meseledir. Ee, çok ciddi bir hizmet yapılmıştır, onu söyleyelim. Şimdi efendim E Y T konusunda da diyorsunuz ki Ela Hanım ne olacak E Y T? Biz açık ve saçık bir şekilde e, mecliste bu işin artık kabul gördüğünü ve ete kemiğe büründüğünün haberini yapıyoruz. Bu da hepsine cevaben gelsin. Evet, e, sözleşmeli akademik personel kadro teklifi de aynı şekilde. Şimdi ekranlarınıza e, yine E Y T ilişkin haberim olacak. Hemen açalım. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati E Y T için çok bakın bazı spekülasyonlar yapılıyor. E, işte parası hazır değil mi, altyapısı hazır değil mi şeklinde. E, buna cevaben olduğunu tahmin ettiğim bir açıklama. Diyor ki sıkı tedbirler aldık E Y T konusunda ve iki bin yirmi üç bütçesine maliyetin iki yüz elli beş milyar lira olduğunu açıkladı. Altılı Masa'nın ekonomi vaatlerini ise eleştirdi. Enflasyon önleme konusunda yol haritaları yok dedi.
Bir sözümüzü daha yerine getirmenin bahtiyarlığı, mutluluğu içerisindeyiz.
Yüz binlerin merakla beklediği düzenleme hafta başında meclise sunuldu. Gözler şimdi ilk maaşların alınacağı Mart ayına çevrildi. Peki iki bin yirmi üç yılı bütçesi aylıkların ödenmesi için hazır mı?
E Y T düzenlemesi için iki bin yirmi üç bütçesine yönelik çok sıkı tedbirler aldık. E Y T'nin bütçe maliyetini de bu yıl için iki yüz elli beş milyar lira olarak hesapladık. Kasada hazır duruyor. Buna K G F kefaletleri dahil değil.
Gazete ve haber ajanslarının Ankara temsilcileriyle bir araya geldi Hazine Bakanı Nebati. E Y T'nin bu yılki maliyetini bu sözlerle açıkladı. Gündeminde Millet İttifakı'nın ekonomiyle ilgili vaatleri de vardı. Sorularını peş peşe sıraladı.
Muhalefetin yol haritasına baktım. Enflasyonu nasıl önleyeceklerine ilişkin bir yol haritaları yok. Altılı Masa'ya da, Altılı Masa'nın ekonomistlerine de açık çağrıda bulunuyorum. Enflasyonu düşüreceğiz diyorlar. Bunun için enstrümanlarınız nedir? Açıklasınlar. Faiz artıracak mısınız, artırmayacak mısınız? Faiz artıracaksanız ne kadarlık bir artırım düşünüyorsunuz?
Evet, aman dikkat lütfen, kış lastiklerimizi taktıralım. Havalar çok iyi seyrediyor diye biraz ihmal ettik. Bunun farkındayız. E, ufak ufak sanayide hareketlenme başlıyor dedik. Yani kar yağışı olunca herkes hemen yumurta kapıya dayanınca yapmamamız lazım bu işleri. Bakın zincirleme kazalar yaşanıyor. Yollar kaygan, kar yağıyor. Kış lastiklerini taktıracağız, zincirlerimizi taktıracağız. Ve zaten çok ciddi cezalar da var. O cezaları da ödemeyelim değil mi? Efendim Amerika Birleşik Devletleri'ne götüreceğim. Senatörler bir araya gelmiş, nasıl bir akıl tutulması yaşarız acaba diye bir e, brainstorming, e, İngilizlerin tabiriyle beyin fırtınası yapmışlar. Bir akıl tutulmasına o fırtınayla birlikte yakalanmışlar. Öyle bir mektup <laughs> yazmışlar ki yani neresinden tutsanız elinizde kalacak cinsten. Diyorlar ki Türkiye e, NATO'da işte İsveç ve Finlandiya'ya yol vermiyor. Onlara o yolu verinceye kadar da siz Sayın Biden e, bunu engelleyin. F on altıları almasını engelleyin. Bizim parasını ödediğimiz, hakkımız olan, sonuna kadar hakkımız olan ve İsveç'e bir takım e, sebeplerle ve çok haklı sebeplerle veto koymamızı böyle saçma sapan bir mektupla dile getirmişler. Ben bakayım ayrıntısına, yine de haber değeri var. F on altı satışı ile ilgili A B D'li yirmi yedi senatör Başkan Joe Biden'a mektup yolladı. İsveç ve Finlandiya'nın üçlü mütabakatın şartlarını yerine getirdiğini savundu senatörler. Biden'a iki ülkenin NATO'ya katılımı onaylamadan Türkiye'ye F on altılarda dahil olmak üzere herhangi bir destek verilmemesi çağrısı yaptı. Mektupta İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğinin onaylanmamasının Ukrayna-Rusya savaşının devam ettiği kritik bir süreçte NATO'nun birliği tehdit edildiği iddia ediliyor.